Merhaba sevgili Fiat severler. Eylül ayında yine bir aracımızla sizlerle birlikteyiz. Bu ay sizlere ticaretin en güçlüsü, en büyük yardımcınız, iş ortağınız Doblo Cargo aracımızı anlatacağız. Aracımız bin altı yüz motor, yüz yirmi beygir gücünde, üç yüz Newton torka sahip ve altı ileri şanzıman, düz vites olarak satışa sunulmakta. Plus paket versiyonumuzda hava yastık, A B S, E B D, E S P, yokuş kalkış destek sistemi, hill holder, klimamız, Bluetooth'umuz, ayrıca iş ortağınızın size sunacağı en güzel avantajlardan biri ön koltukların şu şekilde katlanması. Burayı sürücü kolçak olarak da not tutarken de kullanabiliyor. Tamamıyla iş amaçlı kullanacağınız Doblo Cargo Plus paket aracımızda ekstra çok önemli bir özelliğimiz daha var. Ön koltuğun şu şekilde burada gizli bir saklama alanımızın olması. Buraya laptopunuzu, tabletinizi veya ekstra önemli şeylerinizi koyabiliyorsunuz. Plus paket opsiyonumuzda aracımızın arka bagajında zemin kaplaması plastik kaplamayla örtülmüştür. Bu size nasıl bir avantaj sağlar? Aracınıza atılan yüklerin aracın zeminine zarar vermemesini. Ayrıca Plus paket opsiyonumuzda arka cam ve önde kapalı değil, demir korumalı bir şekilde yer almaktadır. Siz de ticaretteki en büyük ortağınız Doblo Cargo'ya sahip olmak için showroomlarımıza en kısa zamanda ziyaretinizi bekliyoruz. Ayrıca bu aya özel elli bin T L on iki ay yüzde sıfır faizli kredi avantajlarımızı da kaçırmayın. Görüşmek üzere.